Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben CureShot. Evet, bugün günlerden pazartesi. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu aslında hayatımızın hayattaki köşelerden dönmeyeceksiniz. Köşelerde de fazla <laughs> durmayacaksınız. Tamam mı? Evet, bugün başımdan geçen bir olayı anlatacağım kardeşlerim. Evet, şu an... Eh, fuck. Hayatta, hayatımızdan geçen olaylar bir noktada bizi ne kadar üzse de bunları her zaman aslında yani acıyı unutmak için mizah yapmayı tercih ederim. Ve <laughs> aslında şöyle <clears throat> bir senaryo çekmeye karar verdim. Tamam mı? Yönetmen olmaya karar verdim. Tabii şakasındayım, kafa şeyindeyim. Yönetmen olacağım ben dedim ve bir tane klip çektim. Klibimizin de ana konusu şu. Bir tane çocuk var. Çocuk bir kızı seviyor fakat bazı problemler oluyor. İlişki yürüyemiyor. İlişki yürüyemeyince de e, bir gün çocuk her şeyi planlıyor <laughs> ve çıkıyor yukarıya doğru. Orada bir köşe var. Köşeyi dönüyor ve köşeyi döndüğü an aynen şu şarkı çalıyor. Bak klip şu kuzen, beni iyi dinle. Keşke o köşeyi dönmeseydim.
Kayıt.
Keşke o lavuğa iki tane yapıştırsaydım.
Oyun.
Ya ya ya.
Köşedesin.
Keşke önüme bakmasaydım. Keşke nefesimi tutmasaydım gibisinden.
Sıkıntıya girdin. Köşedesin. Yakın çekim yapıyorum.
Yani böyle bir hikaye. Bunu bur- buraya yükleyeceğim ki ileride hani ya makara olur en azından benim için.
Köşedesin. Yakaladın lavuğu. Duyguyu ver. İşte bu. İşte bu. Duyguyu ver.
Evet, klipte de çok sevdiğim kardeşim Çaça var.
Çocuğa vur. Çocuğa Çok iyisin.
Çaça bize eşlik ediyor bu klipte.
Yakın çekim alıyorum. Bir tane daha alabilir miyim?
Yani videonun sonunda koyacağım.
İşte budur.
Kafamda farklı bir proje var. Step, şey Nolan gibiyim. Batman üçü çeken Nolan. Evet. Keşke o köşeyi dönmeseydim. Keşke o lavuğa iki tane yapıştırmasaydım. Keşke önüme bakmasaydım. Keşke o çocuğu görmeseydim. Ya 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 ya. Keşke o lavuğa iki tane yapıştırmasaydım. Keşke önüme bakmasaydım. Keşke o çocuğu görmeseydim. Ya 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 ya.
Evet, sendeyiz. Köşke o köşe.
Keşke köşeyi dönmeseydin.
Evet, bir yakın çekim alalım.
Başlayayım kanki. Başlayayım mı?
Duygusal ver. Evet, kalbi alalım. Çok iyi.